Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game TR kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün itibariyle resmi olarak Ayaz Game TR Ligi'ni kurduk. Bu lig aşamasında, kurmuş olduğumuz lig aşamasına sizlere anlatacağım şeylerden sonra 16 takım gelecek. 2. lige 16 takım, 3. lige 16 takım ve 4. lige 16 takım gelecek şekilde toplamda 64 kardeşimiz yarışacak. 63 diyelim, benimle birlikte 64. Şimdi arkadaşlar bu lig detaylarına geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın ve lütfen videoyu pür dikkat izleyin. Arkadaşlar bu yapacağımız işlemi çok kısa bir şekilde bahsediyorum. Şimdi ben fikstürlerden ilk başta şuradan başlıyorum. Neredesin? Buradan. Şimdi arkadaşlar buradan Ayaz Game TR Ligi'ni oluşturdum. Burada benim dışında 15 kardeşim daha yarışacak. Bu ligin şampiyonu sezon pas hediyesi alacak. Yani sezon pas hediye edeceğim bu ligin şampiyonuna. İkinci ligin şampiyonu, eğer izlenmelerimiz çok yüksek olursa ikinci ligin şampiyonuna da sezon pas alacağım. Üçüncü ligde arkadaşlar bir üst tura çıkacak. Bir üst lige çıkacak ki zaten ben liglerin oluşum aşamasından çok kısa şekilde bahsedeyim. Arkadaşlar burada son 3 takım düşer. 14, 15, 16 takımlar düşecek. Bu düşen takımlar arasında daha ligde oynamamış maçları varsa, yani en az 2 kere arkadaşlar oyuna girmeme şansınız var. Yani diyelim 30 maç oynanacak. 30 maçtan en fazla 2 tanesini kaçıracaksınız. Eğer 3.'yü kaçırırsanız hiçbir lige katılmış olmuyorsunuz. Küme düşseniz bile, şampiyon olsanız bile, bundan da çok kısa bir şekilde bahsedeyim. İkinci ligin en iyi 3 takımı üst lige çıkacaktır. Yani Ayaz Game TR orijinal ligine. Son 3 takım düşecek 3. lige. 3. ligin ilk 3 takımı gene çıkacak. Son 3 gene düşecek ve son ligimizde arkadaşlar küme düşme olmayacaktır arkadaşlar. Bundan da çok kısa bir şekilde bahsedeyim. Sadece 3 takım çıkacak, 3 takım inecek şekilde bir lig oluşumu olacaktır. Fakat şundan bahsedeyim. Sizler bu liglere nasıl katılacaksınız? Şimdi Ayaz Game TR Lig bizim elit ligimiz. Bu elit ligde arkadaşlar takım gücü 90 üzeri olanlar, bakın takım gücünden bahsettiğim takım derecesi 90 üzeri olanlar, şuradan bahsediyorum. Takım derecesi 90 üzeri olanlar bu lige gelecektir. Peki bu lige gelmeniz için ne yapacaksınız? Geleceksiniz. Ben Facebook linkimi açıklama kısmına bırakıyorum, grup linkime. Bu gruba geleceksiniz. Ben diyeceğim ki 90 artı kadrolarınızı, bakın 90 artı kadrolarınızı buradan yazın. Yani fotoğrafını SS çekin ve takımınızın ismiyle Facebook isminiz aynı olacak şekilde yapın. Bakın takım isminiz aynı olacak. Facebook isminiz aynı olacak. Facebook isminiz ne diyelim? Gökhan Ayaz ya. Takım isminiz de Gökhan Ayaz ki karışıklıklar olmasın. Ben buradan arkadaşlar 15 kişiyi buradaki birinci lige dahil edeceğim. Ama 90 üzeri olanlar. İkinci ligin takım aralığını söylüyorum. Takım derecesini söylüyorum. 80 ile 90 takım derecesi olanlar. Şurayı tekrardan bir geleyim. 80 ile 90 takım derecesi olanlar. Arkadaşlar onlar ise ne yapacak? Onlar ikinci lige katılacak. 70 ile 80 takım derecesi, bakın profilinizde yazıyor. Profilinizde şuraya tıkladığınızda yazıyor. 70 ile 80 arası 3. lig ve 70 altındaki tüm takımlar ise 4. ligde mücadele edecek. Fakat arkadaşlar oluşumdan tekrar bahsetmek istiyorum. 4 lig olacaktır. Elit Lig, Ayaz Game TR Ligi, sonra 2. lig, 3. lig ve 4. lig.
Bu ligin şampiyonu sezon pas alacak. Eğer izlenmelerimiz yüksek olursa ikinci ligin şampiyonu da sezon pas alacak. Ve aynı zamanda arkadaşlar ikinci ligin en iyi 3 takımı Ayaz Game TR Elit Ligi'ne çıkacak. Son 3 takım düşecek arkadaşlar. Burada aktif olmayan bir kardeşimiz olmadığı zaman arkadaşlar ise lige başka kardeşlerimizi dahil edeceğim. Diyelim ki arkadaşlar ligler gümbür gümbür güzel güzel ilerledi ve gerçekten izlenmeler de tavan yaptı. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Lig sayımızı arttıracağız. Bunu aynı şekilde PES Mobile'da da yapacağım. 4. ligde küme düşme yok. Fakat arkadaşlar eğer 2 maçtan fazla kaçırırsanız, diyelim ki kimle kim oynuyor? İkinci takım ile 8. takım oynuyor. Arkadaşlar ikinci takım ile 8. takım birbiri arasında anlaşma sağladı. Biz bunu oluşturacağız zaten Facebook grubunda. Şimdi bu 2 ile 8 birbiriyle maç yapacağı zaman 8. takım, yani isim X diyelim. X takımı sahaya çıkmadı, o saatte oyunda olmadığı zaman arkadaşlar o hükmen mağlup oluyor. Artı hükmen mağlup oluyor. Artı bu hakkını en fazla bir kere daha kullanabilir. Yani 3 kere kullandığı zaman arkadaşlar o kardeşimiz lig şampiyonu da olsa bir dahaki sezon katılamayacak. Onun yerine başkasını alacağız. Bu küçük detaylardan da bahsedeyim. Çok kısa şekilde söyledik. 4 ligimiz var. Ligimizin şampiyonu, Elit ligimizin şampiyonu sezon pas, 2. ligin şampiyonu sezon pas, 3. ligin şampiyonu ve ilk 3 sırayı alan takımlar şampiyonla birlikte 2. ve 3. en üst lig. Aynı şekilde 2. ligin de 2 ve 3.sü en üst lig ve 4. sezon 4. ligdekiler de üst lige çıkacak. Son 3 takım küme düşer. Aktif şekilde oynamayanlar ise maalesef arkadaşlar gruplardan bu seferlik atılacaktır. İlginize göre ben kura çekimini yapacağım arkadaşlar. Bundan da çok ama çok çok kısa şekilde bahsedeyim. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Burada arkadaşlar takım isimlerinize göre 5-0, işte 3-0 gibi, 3-2 gibi skorları yazacağım. Ondan sonra ise her şey şekillenecek arkadaşlar. Bundan da çok kısa bir şekilde bahsetmiş bulundum. Şimdilik videonun sonuna geldik. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok ama çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.